Bugün sizlerle Starbucks kurabiye yapacağız. Mükemmel bir tarif. Şöyle göstermek istiyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle Starbucks kurabiye yapacağız. Bunun için malzemelerimiz üç buçuk küçük çay bardağı ölçümüz e, ile üç buçuk çay bardağı un kullanıyoruz. Şöyle bir kase e, sütlü çikolatayı ben elimde bıçakla kıydım tahtanın üzerinde. Biraz da böyle damla çikolatası kullanacağız. Gramaj vermiyorum. İkisinin toplamı bir kase olacak. Eğer elinizde yoksa sadece birini de kullanabilirsiniz. yüz yirmi beş gram oda ısısında margarin, bir adet yumurta sarısı, bir çay kaşığı nişasta, bir çay kaşığı kabartma tozu, pardon, bir tatlı kaşığı nişasta, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir fiske tuz, bir çay kaşığı tarçın, bir çay bardağı yine küçük çay bardağı ölçülerimizle nişasta kullanıyoruz. Ben e, buğday nişastası ekliyorum. E, mısır da kullanabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle Starbucks kurabiyesi yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz, bir çay bardağı yine e, pudra şekeri, çay bardağı ölçülerimiz küçük çay bardağıyla e, ölçüyoruz. Bir paket şekerli vanilin, bir çay kaşığı kabartma tozu, yüz yirmi beş gram oda ısısında tere, e, margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz yine. üç buçuk çay bardağı un kullanıyoruz. Yine küçük çay bardağı ölçümüzle. Böyle bir kase dolusu ben sütlü çikolata e, tahtanın üzerinde bıçakla kıydım. Biraz da böyle damla çikolata. Yine gramaj vermiyorum. Bir e, kase olursa yeterli. Eğer ikisi yoksa elinizde birini de kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta sarısı, bir çay kaşığı nişasta, bir çay kaşığı tarçın, bir fiske tuz kullanıyoruz. Kasemizin içerisine oda ısısında olan yağımızı ekledik. Gayet yumuşak olması gerekiyor. Kurabiyeleri yoğururken kurabiye hamurumuzun güzel olması için yağımızın gayet yumuşak olması gerekiyor. Bu iki malzemeyi karıştırıyoruz. Şöyle yağımız zaten gayet yumuşak. Şöyle spatulamızla güzelce bir karıştıralım.
Bu iki malzemelerimizi güzelce karıştırdık. Pudra şekerimizi de ilave edelim. Şekerimizle de güzelce bir karıştıralım. Artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Tuz ekliyoruz. Nişastamızı ekliyoruz. Kabartma tozumuzu, tarçın ve unumuzu şöyle bir miktarını ekliyoruz. Kalanını yine ekleyeceğiz. Şöyle bir hamurumuz toparlansın. Kalanını da tekrar ekleyeceğiz. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra elimizle yoğurmaya devam edeceğiz. Bu arada diğer malzemelerimizle birlikte şekerli vanilini eklemeyi unutmuşum. Hemen onu da ilave edelim. Artık elimle devam edeceğim. Spatulamı temizliyorum. Güzelce karıştıracağım. Kalan unumu da ilave ediyorum. Çok fazla yoğurmuyoruz. Kalan unumuzu da ilave edip şöyle güzelce bir toparlanana kadar yoğuralım. Kurabiye hamurumuzu yoğurduk. Ben üç buçuk su bardağı, e, çay bardağı un eklemiştim. Yetersiz geldi. Yarım çay bardağı daha ilave ettim. Bu şekilde kıvamı güzel oldu. Şöyle bakabilirsiniz hamurumuzun kıvamına. Bu kıvama geldikten sonra un eklemeyi bırakalım. Yavaş ve dikkatli şekilde ekliyoruz. Bir çay bardağı olan cevizimizi ekledik. Çikolatalarımızı da ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz hamurumuzla malzemelerimizi. Malzemelerimizi karıştırdık. Bu aşamada biraz zor karışıyor. Şöyle güzelce karışana kadar karıştıralım. Hamurumuz biraz sertleşti. Kurabiyelerimizi şekillendirelim. Ben şöyle yuvarlak şekillerde yapacağım. Ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. Şöyle elimle güzelce sabitledikten sonra yuvarlıyorum. Güzelce yuvarlayacağım. Yağlı kağıt serili olan fırın tepsimin içerisine diziyorum. Bu şekilde yapıp piştikten sonra şeklini vereceğiz. Bildiğiniz üzere bardak basarak şekil veriliyor. O şekilde şeklini vereceğiz. Kurabiyelerimizin hepsini tamamlayalım.
O kadar lezzetli bir tarif ki içerisindeki malzemelerden dolayı lezzet bombası oldu adeta. Çok harika. Böyle misafirlerinize e, güzel bir ikramlık olacaktır bu tarif. Şöyle tepsimize dizelim. Çocukların da çok seveceği bir tarif. Çikolatayı çocuklar da <laughs> sever. Yine büyükler, bizler de çok seviyoruz aslında. Çocuk büyük yediden yetmişe herkesin sevebileceği bir tarif oldu. Şöyle bunu da koyalım. Toplamda on altı adet kurabiye elde ettik. Kurabiyelerimizi buzdolabında yarım saat dinlendireceğiz. Daha sonra pişireceğiz. Kurabiyelerimiz buzdolabında dinlendi. yüz elli derecede önceden ısıttığımız fırınımıza göndereceğiz. yirmi dakika boyunca pişireceğiz. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Çünkü dışı çıtı, kıtır kıtır, içerisi yumuşak bir kurabiye oluyor. Çok fazla pişirmememiz gerekiyor. Bir de bu kurabiyenin en büyük özelliklerinden biri yayılan bir kurabiye. Genişliyor piştiğinde, yayılıyor. Kurabiyelerimiz pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra şöyle bardağın tersiyle yavaşça bastırıyoruz. Orijinal şeklini veriyoruz. Bu şekilde yapmak isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz sade o şekilde de kalabilir. Hepsinin üzerine bastırarak e, orijinal şeklini verdik. Kurabiyelerimiz nefis oldu arkadaşlar. Şöyle yakından paylaşmak istiyorum sizlerle. Böyle dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, iç dokusu. Bu şekilde çok güzel bir şekilde içini çeke çeke pişti kurabiyemiz. Ee, bir de arkadaşlar benim kurabiyelerim otuz dakika pişti benim fırınımda. yirmi dakika demiştim ama fırınlarınız e, farklılık gösterebilir. Hızlı pişiren bir fırınsa yirmi dakikada pişecektir kolaylıkla. İç dokusu böyle yumuşak kalacaktır. Bu şekilde pişirmenizi öneririm. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.